Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Trabzonspor'daki dünden başlayan ve bugün itibariyle devam eden bu Cornelius gelişmesi çok ciddi anlamda sürpriz oldu futbol severler için. Trabzonspor camiası, bilmiyorum konuyla ilgili böyle öncesinden bir background'u var mıydı, yok muydu? Yani camianın içindekilerin dışında Trabzonlu futbol severlerin konuyla ilgili bir bilgisi var mıydı, yok muydu? Ve birden Kopenhag'a transferi söz konusu oldu. Yanılmıyorsam 6 milyon avro civarında bir transfer değil mi?
6 milyon avro net açıkladı zaten kulüp bildiğim kadarıyla.
Evet. Peki nedir perde arkası? Artı bununla birlikte önce perde arkası, arkasından bugün Trabzonspor kulübünün yayınlamış olduğu videoyu izledim.
Veda
Veda videosunu. Oradaki yorumlara da baktım. Yani o yorumların bir bölümünde Cornelius ile ilgili krala veda şeklinde olumlu ifadeler varken özellikle Danimarkalı olması ve kaybedilen Şampiyonlar Ligi grup şansından sonra ki o iki maçta da biraz eleştiri vardı kendisine. Kopenhag'a gitmesi de ayrı bir şekilde bir serzeniş konusu olmuş gibi görünüyor.
Bilmem yani böyle bir bakış açısı ne yazık ki bizim futbol kültürümüzde var. Bunun serzeniş konusu olmasını gerektirecek hiçbir şey yok. Ya Trabzonspor'un iki Kopenhag maçını da birini yerinden birini televizyondan izlemiş biri olarak yani takım kötüydü. Cornelius kötü müydü? Yok. Hatta nispeten iyiler içinde Cornelius'u sayabilirim. Daha ayakta duranlar içinde. Denk gelmiş olabilir. Danimarkalı olmuş olması. Yani çok Trabzonspor'u iki arada bir derede bırakacak bir gelişme mi? Sadece geç olması problem. Onun dışında kaça almıştı? 4,5'a mı almıştı yanlış hatırlamıyorsam Trabzon.
5 de olabilir.
Yani 5 milyonu aldınız. Şampiyonluk hasretinizi dindiren önemli aktörlerden biri. Ertesi sene ben gideceğim diye tutturmuyor. Böyle bir teklif var. Ben de gitmek isterim. Siz karar verin diyor. Yönetim kurulu da oturuyor, karar veriyor. Bence çok şık, çok hiçbir sorun yok. Sadece zamanlama çok kötü. Bu genel olarak belki bir yönetsel hata diyebiliriz. Şöyle, hatırlar mısınız bilmiyorum. Buradaki son programda yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir şey demiştim. Bir yol olarak Trabzonspor şunu da düşünmeli. Bu kadroyu büyük ölçüde tasfiye etmek. Tasfiye etmekten kastım değiştirmek. Yani geçen senenin sonunda şampiyon olmuş kadroyu değiştirmeyi bir yol olarak düşünebilir Trabzonspor demiştim. Mesela ben yönetici olsam bunu ciddi ciddi düşünürüm demiştim. Bunu da gerekçelendirirken yabancı oyuncuların büyük kısmının yaş olarak zaten ileri olması, yerli oyuncuların da gençlerin özellikle başta da Uğurcan ve Abdülkadir olmak üzere yerli oyuncuların Çok kısa sürede çok fazla şey yaşamış olması. Yani 4 yılda çok fazla iniş çıkışlar yaşaması. Bu duygusal erozyon oluşturur diye düşünmüştüm. Ama bütün bu kararı vermek için orada olmam lazım. Ama ben orada olsam ve yönetici olsam, yani teknik direktörle de konuşup, yönetim kuruluyla da konuşup böyle radikal bir karar verebilirim demiştim. Mesela bu Cornelius meselesindeki tek itirazım, bunu keşke Trabzonspor yönetseydi. Yani sezon bittiğinde menajerine, sadece Cornelius için geçerli değil, Uğurcan dahil, belki kadronun çoğu için. Biz teklifleri açığız, bir ay içinde gelecek teklifler buyurun. Ama 1,5 ay sonra teklife kapalıyız, haberiniz olsun. Yani şu tarihe kadar bize teklif getirirseniz her şeyi açığız, konuşabiliriz. Ama 1,5 ay sonra, yani bizim Avrupa Kupası ya da sezonu açtığımız gün ya da sezonu açtık da 15 gün daha müddet verdik. O ilk kampı da geçirdik. İkinci kamp başladıktan sonra bize sakın teklife gelmeyin. Burada bir yöntem olabilirdi. Yani bu kısımda itiraz edeceğim tek şey Cornelius konusunda çok geç olması. Onun dışında ben bu tip değişimlere karşı değilim. Yani 10 tane takım vardır Avrupa'da bu tip değişimlere karşı direnebilecek. Onun dışında siz zirve takımı değilsiniz. Yani Türkiye'de hiçbir takım böyle değil. Avrupa'da da çok az takım böyle. Siz kendi yukarınızı gördüğünüzde oyuncularınızın talebine razı olmak durumunda kalırsınız. Başka şansınız olmaz. Böyle şeylere hazırlıklı olmak lazım. Bence öğretici bir yol oldu. Aynı şeyi Abdülkadir için de söyleyebilirim.
Evet. Abdülkadir'e geçmeyelim. Yani burada olayı ağırlıklı olarak biraz Cornelius'un yönettiğini mi söylüyorsun? Çünkü
Tabii.
sanıyorum Trabzon 61 isimli bir internet sitesinde de 7 Ağustos açık açık seyretmiş yani, böyle saklanacak bir şey yok. 7 Ağustos Kopenhag Brøndby maçını izlemeye gitmiş Cornelius tribünde. O sanıyorum İstanbulspor maçından sonra rakiplerinde yani Trabzonspor'un Kopenhag'la eşleşmesinin belli olması. Çünkü 2 Ağustos'ta belli olmuştu. O maçı izlemek için oraya gitmiş olması.
Şöyle bir kültür farkı var muhtemelen. Yani ne bileyim ben Cornelius o maçı izlerken bunun bir şey bizim tarafımızda, bizim cephede böyle şeyler oluşturacağını hiç düşünmemiştir muhtemelen. Yoksa gizli izlerdi canım. Niye açık izlesin yani böyle bir şey olsa. Çok normal şeyler bunlar. Biz seviyoruz biraz meseleye böyle bakmayı seviyoruz. Pekala Yusuf Yazıcı da.
Yani çok da fazla şimdi seviyoruz, sevmiyoruz başka mesele ama yani mesela elenen takımın futbolcusunun eleyen takımın futbolcusuna transferiyle ilgili mesela bizim futbol iklimimizle ilgili ben bir örnek hatırlamıyorum yani.
Çok şey değil, evet.
Avrupa'dan olabilir tabii ki.
Olmayabilirdi, olabilir, denk de gelebilirdi. Yani ben hani zanlar üzerinden konuşamayız bu meseleyi.
Olabilir.
Yani ama sahada gördüğüm, Trabzon'daki maçta gördüğüm Cornelius öyle gayretsiz falan değil, tam tersi çok gayretliydi yani.
Evet. Ne diyorsun Cem?
Biraz belki şeydir.
Biraz manidarlık olabilir mi yani?
Yok sanmıyorum.
Ha?
Ya işte orada transfer sezonu kapanıyor ya, hani biri gibi kapatıyor Avrupalılar.
Orada bugün bitiyor.
İşte hani biraz öyle mi?
Danimarka'da bugün bitiyor.
Yani işte biraz onun aceleciliğine belki onlar da bulamamışlardır.
Bugün bitiyor.
Yani ellerindeki en garanti gördükleri kendi oyuncuları.
Şöyle bir ilave, Şampiyonlar Ligi'ne kalacakları belli değildi. Şampiyonlar Ligi'ne kalacakları belli olduktan sonra böyle bir bütçe ayırabildiler.
Sonra bir yani süratle bir hareket, işte en çok verdikleri para buymuş.
Evet, bütçe ayırabildiler. Evet.
Yani kendi rekorlarını kırmıştı.
Bravo.
Şampiyonlar Ligi'ne Trabzonspor girseydi bu böyle olmazdı.
Tersi olurdu.
Bu böyle olmazdı işte Şampiyonlar Ligi şu parası bu parası var ya, bizde böyle kasa doldu haberleri yapılır. Kaybedileni yazmıyoruz da kasa doldu, kasa doldu. Trabzonspor gitseydi bu şeyi teklifi kabul etmezlerdi ama zaten hani playoff parasıydı, oydu, buydu, UEFA devam edilecek. Artı 6 milyon diye hesap edilip yani bütçede bir önemli bir gelir kalemine çevirmeyi düşünmüş olabilirler. Bir de bizde 8'ine kadar zaman var, dışarıda kalmış seçenekler olabilir.
Bravo.
Yani bir haftalık hani Kopenhag'ın Cornelius seçimi gibi senin de bir hafta içinde Okan Buruk dedi. Yani ya bizim biraz zamanımız var, orada bir tahta kapansın, dışarıda kalacaklar kalsın, biz onlardan alırız da bizimkileri nereye göndereceğiz?
Zaten bizim
Bizim elimizde var ya bir sürü yığılmış.
8 Eylül'e kadar uzatılması o aradaki fırsat transferlerini yapabilmek için yapılmış olan bir uzatma.
Tabii tabii.
Tamam da eldeki şişikliği kimde eriteceksin?
Hatta o başka tabii. Peki tekrar Cornelius'a dönecek olursak.
Bu arada ilave bir şey söyleyeyim abi, öyle sorun sorunuzu. Bu tamamen tahmin, herhangi bir şey değil. Mesela yaz başladığında bir ara Galatasaray'ın da istediği Erik Botheim'la görüşmüştü Trabzonspor. Sonra şu anda gündemde olan Ukraynalı oyuncuyla da yaz başladığından beri ilgileniyor. Acaba bir yandan hani bu ihtimal hep vardı ve onların kafasında vardı diyebiliriz belki o anlamda. Trabzonspor yönetiminin böyle bir ihtimal halinde her an alternatif düşündüğünü yorumlayabiliriz. Ama bu bilgi değil. Şu anda aklıma gelen bir şey yani. Bir anda aklıma geldi. Onu söyleyeyim dedim.
Evet.
Onun üzerine sorun isterseniz.
Peki ya geçen yıl şampiyonlukta ciddi anlamda katkısı olan bir futbolcudan bahsediyoruz.
Evet.
20 gol, 4 asisti olan bir isim.
Evet.
Şimdi geride kim var? Djaniny var.
Evet.
Djaniny ile aynı kalibrede olduğunu söylemek mümkün değil. Artı oynadığı pozisyon itibariyle de
Evet, kalibre ölçülebilecek bir şey değil çünkü başka türlü oynuyorlar.
mutlaka.
Evet.
Bu bir. İkincisi Umut Bozok kesinleşti değil mi?
O da başka.
Geldi.
Aldı, Trabzon'da.
Evet. Ama Umut Bozok'un pozisyonu da farklı.
Farklı.
Bu noktada 8'ine kadar yeni bir arayışı olacak mı Trabzonspor'un?
8'inden çok bence yarına kadar, yani yarın akşam yanlış bilmiyorsam şey bildiriliyor.
Öyle mi?
UEFA Avrupa Ligi'ndeki kadrolar yarın akşam bildiriliyor.
UEFA için. Evet.
Dolayısıyla yarın akşama kadar bir şey bekliyorum. Trabzonspor'dan bir hamle bekliyorum.
Var mı hamleyle ilgili detaylar?
Zaten herkesin konuştuğu Ukraynalı oyuncu birinci sırada.
Hı hı.
O olmazsa belki 2-3 kimler, orada çok fazla isim var ama birinci hedefin çok net olduğu belli.
Evet.
Zaten o da 24 yaşında bildiğim kadarıyla. Yani benzer oyuncu, biraz daha hızlı, daha gencini almış olacaksınız eğer başarabilirlerse. Tek handikapı belki ilk defa yurt dışına çıkmış olması olacak. O bir handikap mı? Handikap ne olursa olsun. İsabetli bir transfer olur gibi duruyor. Ama transfer dediğimiz şey senaryo gibi bir şey. Yani ilk yani oyuncunun özelliklerine bakıyorsunuz, niteliklerine bakıyorsunuz. Evet yani onun yerini pekala doldurur diyorsunuz. Bazen olmuyor. Bazen hiç ummadığınız şey çok fazlasını dolduruyor. Yani umduğunuzdan çok fazla. Oyunun bu bilinmez tarafını ihmal etmeden konuşmak lazım. Bunu sık sık hatırlatıyorum. Çünkü gençler sadece şeye bakıyorlar. Yani genç arkadaşlar oyunu konuşurken, şimdi ağırlıklı olarak futbolu konuşan, aktif olarak katılan gençler ve onların futbolu takip ettikleri yer daha çok rakamlar, özellikler, şu özellikler ve onların alma, satın alma, satma biçimleri çok şey. Tuşa dokunuyorsun, alıyorsun. Tuşa dokunuyorsun, satıyorsun. Fiili durum öyle değil. Bir, iki, fiili durumda oradaki o özellikler pekala çok anlamsız olabiliyor. Yani oyuncunun evet çok oyuncunun eşinin şehirle olan ilişkisi oyuncunun psikolojisini çok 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 etkileyebiliyor.
Doktrinle günlük hayattaki farklılıklar gibi.
Bunlar gerçek şeyler. Dolayısıyla o gözle bakmak lazım. Ama evet şeye bakınca, profile bakınca Trabzonspor'un birinci gündeminde olan oyuncu ki gelmesi çok kolay değil anladığım kadarıyla. Çok satma taraftarı değil Dnipro Kulübü. Abdullah Hoca'nın da yönetim kurulunda zaten uzun süre yaz başından beri, hatta geçen sene de ilgilenmişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. İlgilendikleri oyuncu olursa aşağı yukarı onu karşılayacak gibi duruyor normal şartlar altında. Ama hiçbir zaman futbol normal şartlardan ibaret değil.
Evet. Şimdi az önce söylediğimden yola çıkarak, yani sezonun son programında işte bu takımın mümkün olduğu kadar tasfiye edilmesinde yarar var. Çünkü bunun içinde anladığım kadarıyla arka tarafta söylemek istediğim bir mental yorgunluk da oluştu.
O çok doğal.
Şampiyonluk çok uzun süre kutlandı.
Evet.
Oynayanlar, yöneticiler, camia şampiyon olunmasıyla birlikte sanki görev tamamlanmış gibi bir noktaya geldiler.
Evet. Enerji boşalması.
Bu noktada mesela Abdülkadir de Cem tartışılıyor. Örneğin yanılmıyorsam Galatasaray maçından sonra hocanın vermiş olduğu röportajda, önce mi?
Önce.
Hayır, oynamamasıyla ilgili olarak MR'ında bir şey yok.
Ha pardon, sonra.
Yani çünkü sakat futbolcularla ilgili bir soru sorulduğunda hocaya
MR'da bir şey yok.
MR'da bir şey yok ama ağrılarım var dedi.
Ağrılarım var dedi. Tedbiren oynatmıyoruz.
Yani dolayısıyla burada futbolcunun yapmış olduğu beyana yönelik olarak oynatmaması gayet doğal.
Riayet.
Artı Abdülkadir'in belki de daha önceden Sayın Başkan'ın yapmış olduğu işte 19-20 milyon avroya keşke satsaydım ifadesinden belki de bir alınganlığı oluştu mu?
Satmak, evet.
Yani ben bir daha 19-20'yi yakalayamayacak mıyım? Oysa o an için tespit olarak söylenmiş bir ifadeydi ama yakalayamayacağı anlamına da gelmezdi. Bu ve buna benzer nedenlerden dolayı ve beklentisinin de özellikle dışarıyla ilgili çok fazla oynamasının olmasından kaynaklanan bir Abdülkadir sıkıntısı var mı? Yani bununla birlikte Trabzonspor'da bundan sonra ki dedikodular arasında Kopenhag'a neredeyse Bakasetas'ın da gideceği istendiği söyleniyor.
Şifahen istedikleri söylendi. Evet.
Şifaen değil mi? Evet.
Şifahen istediklerini ben de okudum.
Cem'den başlayalım.
Olur.
Var mıdır böyle bir çözülme olabilir mi sence?
Hiçbir fikrim yok yani. Hiç bu böyle bir akıl bile yürütemiyorum. Var mıdır yok mudur bilmiyorum. Ama işler kötü gittiğinde o kentte büyümüş birisi olarak yani faturanın çıkartılacağı ilk ekipte olacağı düşünülürse,
Bu da bir realite.
evet yani kendi de muhtemelen 13-14 yaşında işler kötü giderken sahada kim varsa, diyelim ki Caner Osman Paşa oradaysa, Zeki Yavru oradaysa, oynarken izlediyse onu, oralara doğru yöneldir genellikle. Biz biraz kendi oralımıza haşinizdir. Bunu kestiriyordur. Varsa kafasının arkasında böyle bir şey ve bir seçenekte. Yani hem başka bir diyar deneyelim, başka şeyler öğrenelim. Bir kere olmadı, şimdi bari olsun. Çünkü zaman mesela Uğurcan gibi orada yaşlanma gibi bir ihtimal de söz konusu. O da kaç yıldır gidecek, gelecek, 20 milyon, 15 milyon ama kale o. Kale onda. Hala onunla işte 2-3 Fransız takımıyla adı anılıyor ama bir yere kıpırdadığı yok. Sonunda işler kötü gitme eğilimine girdiğinde de hani kamuoyunda oralı birisi olduğu için sokağa çıktığında, sağa sola gittiğinde o yükü göğüslemek zorunda olacak birinci özneler onlar oldukları için belki bundan da imtina etmek isteyebilir genç birisi olarak. Çok da anlaşılır çünkü onu büyüten coğrafyadaki şeyleri, sonuçları kestirebiliyordur.
Onları mı çok iyi kestirebiliyordur yoksa işte yani çok net bir şekilde abilerinden oğlum ne işin var oralarda artık gel bu taraflara diye ifadeler mi vardır? Yani o konuda Fortuna Sittard'la işte Burak vesaire anılıyor gibi gibi.
Gitsin. Bilmem. Yani Fortuna Sittard'a gitmesi gibi bir şey çok mümkün değil. Çok afaki bir şey olur.
Bir Abdülkadir çok içe dönük bir psikoloji. Önce onu söyleyeyim. Cem abinin söylediği bir realite. Trabzon doğumlu, Trabzon altyapısından yetişen bütün çocukların bir yandan birçok avantajları var bence ama bir yandan da çok ciddi dezavantajları var. Bunu yani birçok şey var.
Hüseyin Türkmen işte fena olmayan bir örnek yani.
Bu çok daha ilginçini söyleyeyim. Bir arkadaşım anlatmıştı. Babam yönetim as başkan Trabzonspor'da, ben kale arkasında yönetim istifa diye bağırıyorum. Yani ve takım ya, şampiyonluk yarışında ama hoşumuza gitmeyen bir şey var. Böyle bir şehir. Ama bunu öğrenmek lazım. Bununla yaşamayı öğrenmek lazım. Burada şunu belirlemek lazım. O mikro iktisattaydı galiba. Ürün hayat eğrisi diye bir şey var ya. Yani o şeyi görünce göndermek lazım mümkün olduğu kadar. Erozyona uğramadan, evet.
Cornelius'u olduğu gibi.
Erozyona uğramadan, bu Uğurcan için de geçerli, Abdülkadir için de geçerli, Fatih Tekke için de geçerliydi. Hami'nin gitmemesi mesela. Keşke o da bir o zirvede gitseydi. Onu doğru yakalamak lazım. Bu işler için bir akıl olması lazım. Onları takip eden, bunları analiz edecek. Bu tek başına teknik direktörün her şeyi yönetmesini bekliyoruz.
Biraz işte bu scout menajer organizasyonunun senin cephenden yürütüyor.
İşte dönüp dönüp ona. Evet, evet.
Yani onun halkla ilişkilerini, uluslararası ilişkilerini burada birilerinin yönetmesi.
Bir de görevi o, bravo.
Ne gibi?
Yönetmesi lazım.
Serdar Saatçi Portekiz gibi.
Gibi.
Merih Demiral Portekiz gibi. Yani birilerinin görüyor olması, birilerinin bu konulara oralarda çalışıyor
Şimdi hakikaten
Takip ediyor olması lazım.
tabii.
olması gerekiyor. Biz hep alıcı olduğumuz için işin o tarafını pek
Evet. <laughs> Güzel.
Evet.
Güzel.
hani çok dışarıya, tabii dışarıya doğru gönderme konusunda çalışmamışız.
Güzel. İşin satma boyutu. Doğru zaman şimdi satmalıyız bunu diyen biri olmalı. Bu tek başına teknik direktör.
Olmalı. Hemen takım bulmalı, göndermeli.
Yüzde. Evet.
Yoksa içeriği yedek yabancı oyuncularla dolduruyorsun. Yani.
Peki şimdi hazır Trabzonspor'dan girmişken Trabzonspor'da yine devam edelim.
Olur.
Nwakaeme çok tartışıldı, gitti. Visca'nın şu anda sakatlığı var. Yani sonuç itibariyle işte Yusuf var orada kanatta oynayabilecek. Nasıl bir kanat organizasyonu olacak Trabzonspor'da? Yani orada bir sıkıntı yok mu Erdal?
Ben bir kanat kenar oyuncu alacaklarını düşünüyorum. Yani yarına yetişir mi bilmiyorum. Ama transfer bitene bak kadar bir kenar oyuncu daha alacaklarını düşünüyorum.
Trezeguet o şu an itibariyle. Bir Lahtimi var yanılmıyorsam değil mi?
Evet.
Bir Naci geldi. Naci Ünver.
Lahtimi için şey söyleyeyim bu arada. Ben bazen yapar Trabzonspor ya da takımlar öylesine alırlar. Öyle bir transfer değil, tam tersi takip edilmiş. Geçtiğimiz sene devre arası da istenmiş. Şimdi alınmış bir yatırım transferi. Umarım burada başarılı olur ve yol açar Türk takımları. Yani kendine yol açar. Başkalarına yol açma ifadesi çok abartılı bir ifade olur. Fenerbahçe bu konuda denemeler yapıyor. Ben önemsiyorum bu denemeleri. Bu denemelerin üstünde durmak lazım. İnşallah başarılı olur o transfer. Ama şey değil, hani öylesine bazen var, öylesine yapılmış transferler de var Trabzonspor tarihinde, böyle nasıl olsa bir para değil alalım bakalım falan. Öyle değil, tam tersi takip edilmiş bir transfer. Naci geldi bu arada. O da önemli. O Naci'deki dezavantaj şu. Herhangi bir opsiyonu yok. Yani satın alma opsiyon vermedi Ajax kulübü. Sadece ikinci yılda kiralama hakkı var. Yani dolayısıyla İşler çok iyi gitmesi durumunda da senin kazancın sadece iyi bir oyuncudan 2 yıl istifade etmek. Onun dışında bir kazancın söz konusu değil. Orası biraz benim çok razı olacağım bir kısım değil. Ama yine de bir kapı açması anlamında Avrupa'daki kulüplerin böyle denemeler yapması anlamında önemli. Ya bizim bildiğimiz yoldan, yani klasik Cem abinin tabiriyle bir para buluyor, o parayla gidiyor oyuncu alıyor. Ben çıkıp başka bir şeyler denememiz adına bütün bu denemeleri ben olumlu buluyorum. Yani her kulüpte Fenerbahçe'nin yaptığı denemeleri olumlu buluyorum. Sadece ya bizde şöyle bir problem var. Bir kere deniyoruz sonra olmadı. Ya o iş olmuyor, boş ver işimize bakalıma dönüyor. Dolmamalı. Aynı şey kiralık müessesesi için söyledim. Şu anda kulüp bildiğim kadarıyla Trabzonspor bundan sonraki süreçte kiralık verdiği oyuncuları çok yakından ve her hafta ve geniş raporlu bir şekilde ilgilenecek. Bu
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.